Sevgililer gününü bahane etti, özür diledi. Hazal da kandı celladına. Sonunu getireceğini bilmeden karnında dört aylık bebeğiyle vahşice katledilen Hazal Alpyörük cinayetinde kan donduran detaylar var.
Dört aylık hamile zaten. Boynunda izler var. Kopartmaya çalışmış. Her şey tasarlanmış. Belinde bir bıçakla. Hamile olduğunu biliyor muydun?
Kim olsa aynı şeyi yapar.
Sevgililer günü dedi, af diledi, ertesi günde Hazal'ı katletti. Karnında bebeğiyle öldürülen genç kadının yakınları cinayetin planlı olduğunu iddia etti.
Aldı eşini geldi, özür diledi. Halbuki ablası ve annesinin haberi varmış. Bunlar evlerini boşaltmış. Kimse kalmıyor evlerinde.
dört aylık hamileydi Hazal. yedi ay önce tanıştı katiliyle. İkili dini nikah kıyıp birlikte yaşamaya başladı. üç ay sonra Hazal hamile kaldı. Ama kıskançlık krizine giren cani Hazal'a günlerini dar etti. İddialara göre sadece Kadir Meşe'den değil, kaynanasından da şiddet görüyordu.
Darp edilmiş. Ondan sonra evden atılıyor.
Genç kadın bebeğini sağlıkla kucağına almak için gördüğü koca şiddetinden kaçıp baba evine sığındı. Bir aydır burada kalıyordu ama sevgililer gününde Kadir Meşe genç kadını yeniden kandırmayı başardı.
Kocası gelip barışmak isteyince kız da barışmak istiyor. Kandırıyor kızı. Sevgililer günü adına dediği gibi dün geldim. Hani vermediniz, bugün diyor geldim.
Celladı özür diledi, Hazal da kandı ona ama bu onun sonu oldu.
Zaten her şey tasarlanmış. Belinde bir bıçakla. Hatta abileri de soruyor. Hani oğlum bıçakla niye geliyor? Yok abi diyor, mahallede düşmanlarım var, beni vuranlar, ondan diyor taşıyorum. Hamile olduğunu biliyor muydun?
Kim olsa aynı şeyi yapar.
Benim yerimde kim olsa aynısını yapardı diyen katilin bu sözleri bile Hazal'ı planlı bir şekilde katlettiğini gösteriyordu.
Boynunda izler var, kopartmaya çalışmış, arnına falan sokmuş. Hani hep ölümcül darbe, kalbine falan.
Vahşice katledilmeseydi üç gün sonra bebeğinin cinsiyetini öğrenecekti genç kadın. Ama ne kendini koruyabildi ne de bebeğini.
Ölürken de gözleri açık gitti, kapatamadık da zaten gözlerini.
Otopsi işlemlerinin ardından yakınlarına teslim edilen Hazal Alpyörük'ün cenazesi kılınan cenaze namazının ardından toprağa verildi.